Evet arkadaşlar. Minecraft'ta okul yapmayı düşünüyorum. Yapıyorum zaten. Okul yapıyorum. Minecraft'ta. Okul yapmayı da çok seviyorum. Çok güzel. Şimdi bir tane bundan alıyoruz. Böyle. Bu arada öğretmenin masasını, çocukların masasını da yapmadık. Çocukların masasını yapalım. Çok iyi olur arkadaşlar. Masada yaptık. Çok güzel oldu bu arada. Çok güzel ya. Hakikaten de çok güzel. Süper. Güzel bir okul yaptık arkadaşlar. Öğretmenin masasında. Burası da öğretmenin masası. Şöyle yardımsak. Öğretmenin masası. Öğretmenin masasını yaptık. Şöyle kapı da yapacağız. Kapıyı biraz şurada yapak. Çok güzel olur kapı. Kapıyı bulduk. Kapı şurada olsun. Öyle. <laughs> Dışarıda okul olsun ya da. Daha iyi böyle, çok güzel. Şimdi herkesin önünde defter. Önce öğretmenin defteri. Dur, defter. Gitmişim neyi seçmişim defter yerine. İşte defter. Niye olmuyor? Defter. Şu arada bu ne? Niye olmuyor şunlar? Neyse, onlar defter değilmiş. Bir şey daha unuttuk ya biz. Şunu koymadık.
Öğretmenin tam arkasında kitaplık var arkadaşlar. Şu tarafta değil. Şu tarafta da değil. Şu tarafında. Şöyle. Bu bizim dolap. Bu da öbürlerin dolabı. Çok iyi oldu arkadaşlar. Başka bir şey unuttuk mu? Öğretmenin masasının üstüne bir çiçek de koyak. İyi oldu böyle. İyi olmadı. Buraya durun. Heh. Bir tane kavanoz alacağız. Bulsa. Kavanoz çiçek ekeceğiz çünkü. Kavanozu bulduk. Işık alalım. Bir tane çiçek daha aldık. Buraya kavanozu koyduk. Bu çiçeğimizi böyle ektik. Arkaya da böyle lambalar taktım. Daha iyi olsun diye. Güzel görünsün diye arkadaşlar. Böyle okulumuz böyle arkadaşlar. Üstünü kapatmak istemedim. Şu hayvanlar gelmezse daha iyi. Sadece biz bir şey mi unuttuk? Bir şey unutmadık ya. Sanki bir şey aklımda var da. Neyi unuttuk acaba? Heh, hatırladım. Camları unuttuk. Şu tarafta cam. Tüm camları unutmuşum. Ya da cam olmasın. Heh. Böyle. Dışarıyı da yapacağız. Çocuklar çıkacak. Dışarıda da oynayacak. Bahçelerini de yapacağım. Oynayacaklar. Bu kadar yeterli.
Şu inek falan gelmezse şu kadar da yeterli. Lastiğe. Şu kadar yeterli. Kapı koyacağız arkadaşlar. Böyle çocuklar. Bu arada bir şey unuttum. Dışarılı kapısı. İkili değil, birli, iki. Birli. Çok güzel oldu bu arada ineklerin girmesi yasak. Üf ya, seni öldürmem lazım. Sana kaç kere diyorum gelme, bu hiç geliyor ya. Sana dedim gelme. Evet arkadaşlar, böyle. Okulumuz çok güzel oldu. İzlediğiniz için bu arada bir şey diyeceğim. Durun buraya. Bizim okulumuz yazdık. Şu arada. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki serimizde bir şey daha yapacağız. Görüşürüz arkadaşlar.